Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars'ta öldüğüm karaktere dönüşüyorum. Ee, böyle bir konsept yapacağız. Beğenirseniz e, çok sevinirim. Bir dakika arkadaşlar, yan hesaba geçmişiz. Kusura bakmayın arkadaşlar. Şimdi tekrardan yapıyoruz. Burada kutuda kalmış. Mutasyon çıkıyor. Öldüğüm karaktere dönüşüyorum videosu yapacağız sizlerle. Kusura bakmayın. Ee, yumurtalarda kalmış. Gizemli. Gizemli de kaldı. Gizemli de mutasyon vermezsin. Ne çıktı? I Right'nin devriye memuru çıktı. Çok iyi. yirmi kredi. Destansı. Var ya, mutasyon verecek gibi geliyor. Ya, vermedi. Ender. Mutasyon vermesini istemiyoruz. Zamanlı oynuyor çünkü. Ender. Ender destansı. Süper Ender. Ender. Heh. Arkadaşlar öldüğüm karaktere dönüşüyorum. Şeyini yapmadan önce buradan bir efsanevi o paket açalım. Karakter verir mi acaba? Verirse çıkan karakterle oynayacağım arkadaşlar. beş yüz kredi verdi. Oha. Tamam. Search'e başlayalım. Öldüğüm karaktere dönüşüyorum. Bakalım kaç para. Ee, öldüğüm karakter yoksa onu elmas alacağım. Bakalım kaç para kaybedeceğiz burada. Burada kim var lan? Sandy var. Çok iyi bir şey kostüm. Lili git ya, git valla. Git Allah'ından bul. Sıkıştırdılar. Öldüm. Sandy'ye öldüm. Sandy var mı bizde? Var. Tüm efsaneviler var. Sandy'ye öldük. Sandy nerede? Sandy, Sandy, Sandy. Bunu full yükseltirsek iyi olur. Sandy, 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 Sandy. Sandy'yi son seviye yapalım da. Hiper şarjı da açalım. Tamam. Kostüm de alalım bir tane. Şu kostüm çok güzel. Bu kostümü aldık arkadaşlar. Sandy'nin. Kabus Sandy. Muhteşem bir kostüm. Şimdi acaba kim öleceğiz? Ölmezsek iyi. <laughs> Sandy güzel karakter çünkü.
Arkadaşlar ismim sahnede, kusura bakmayın. Ee, size demiş olmuyorum. Size demiyorum. Özür dilerim attan dolayı. Ee, kardeşim koymuş, kusura bakmayın. Nita'yı aldık. Nani'yi düzeltiyorum. Şurada şey var. Kaçtı ya. Bu kostüm de güzelmiş ha. Hayır ya. Mortis'e dönüştü ya. Mortis'e oynayabilecek miyiz bakalım sen. Bir dakika arkadaşlar. Efsane bir paket gelmiş yine. Yıldız gücü çıktı sendenin. Hemen şuradan Mortis'i alalım. İnşallah yükseltmişimdir. Yükseltmedim diye biliyorum. Mortis neydi? Destansı mıydı? Gizemli miydi? Gizemli olmalı değil mi? Bir dakika, şuradan hemen şunları yükselteyim ben. Dükkan nerede? D P katlayıcı mıydı ya? Bir bakayım. Oyunu tekrardan başlatmak zorundayız. Değilmiş ya. Kusura bakmayın arkadaşlar. Tekrardan giriş yapıyoruz yükseltmek için. Yine tekrardan yapıyoruz. Yo. Hepsi yükselmiş mi? Yo, yükselmemiş. Mortis'i bir, bir dünya yükseltemedik. Mortis inatçı çıktı, yükselmiyor. Şimdi yükselmesini de göreyim ben onu. Evet, yükseldi. Ee, Mortis neredesin? Mortis neredesin be oğlum? Kostüme mostüme gerek yok abicim. Al. Şu an güzelce yüklerimizi alıyoruz. Sakin sakin. Sen onu alırsın. Üstüne git bence. Ya üstüne gitsen iş bitecek ya. Sen kullanmayı bilmiyor musun Mortis'i? Gitsene şunu.
Bak. Şöyle şöyle gideceksin. Fake atacaksın ya. Fakeleyeceksin şu eşyalı şeyi. Seni öldüremez çünkü. Yakında öldürme ihtimali yok. Bak. Al. Böyle böyle kullanacağım bak. Böyle. Kardeşime öğretiyorum. Birlikte. Mike mı lan bu? Heh, bok yedim. Arkadaşlar kardeşim biraz mal da. Kusura bakmayın. Bunu bari alayım hesaplaşma. Şimdi Gus'a hiç dönüşmek istemiyorum. Ondan dolayı kardeşim, anladın mı? Aa! Ah. Aldık. Vallahi çok zordu. Artı yüz elli kupa. Arkadaşlar bir hmm, kulübünüz varsa söyleyin. Biz buradan bulabiliriz. Diyelim. Arkadaşlar kardeşim bana darıldı. Arkadaşlar Lily ışınlandı bir an. Hayır ya. Kardeşime derken kendim öldüm. Kardeşim gülüyor.
Mal.
Eksi yüz otuz yedim. Kim öldüm lan ben? Sana bakarken kim öldüğümü de bilmiyorum ya. Arkadaşlar Amber'la oynayayım ya. Amber'ı öldüğümü de bilmiyorum ama Amber diyelim. Kardeşim mal olduğu için Amber dedi ama Amber'la oynayacağım. Arkadaşlar kardeşimden yumruk yiyorum. Kardeşim darp ediyor. Yapıştığım benim. Arkadaşlar bu da son turumuz.
Arkadaşlar şarkımızı dinlemeyi unutmayın.
Evet arkadaşlar şarkı çıkardık kanalımızda. Şöyle Amber'ı koşturalım şöyle de. Arkadaşlar ben hayatımda hiç Amber oynamadım. Hiç Amber'ım olmadı. Fakiriz ya. Öldüm. Amber'a öldüm. Değiştirmiyoruz. Ama yine de bitirmemiz lazım bu videoyu. Arkadaşlar görüşmek üzere. Bye.